Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz efendim, merhaba.
Merhaba efendim.
Meltem Hanım, Remziye Hanım, Hasan Bey.
Memnun oldum.
Ben de hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Çok memnun oldum. Buyurun lütfen, buyurun, buyurun.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Remziye Hanım ve Hasan Beyler sessiz sakin ve huzur içinde yaşayacakları bir ev bakıyorlardı. Ben de ilk olarak sizin evinizi göstermek istedim Meltem Hanım.
Ay çok iyi etmişsiniz. Gerçekten de bizim sitemiz sessizdir, sakindir.
Öyle mi? Çok güzel.
Sonra komşularımız çok tatlıdır. Mesela Gönül benim hem komşum hem de en yakın arkadaşım.
Merhaba. Evet.
Merhaba.
Aslında bu arada ben evimde çok mutluydum. Çok da seviyordum evimi ama belki bir İstanbul dışına çıkma durumum var. Dolayısıyla üzülerek evimi bırakıyorum.
Hiç üzülme kızım, biz evinize çok iyi bakarız.
Evet, evet. Bu evde çok sakin, huzurlu. Çok sevdik değil mi Remziye?
Evet, evet.
Oo, terası da var. Mis gibi.
Ya evet, terasımız var. Bu arada Emine benim yardımcım.
Ay, çok memnun oldum Emine Hanım. Ha, yatak odanıza bakabilir.
Ya teyzeciğim, amcacığım ya boş verin ya. Alıp ne yapacaksınız bu evi? Çok para burası. Gezin tozun siz ya. Alacaksınız evi, sonra ne olacak? Dolayısıyla gelininize, damadınıza falan kalacak sonra.
Emine.
Biz bu evi çok beğendik Meltem Hanım.
Evet. Sizin için de uygunsa diğer detayları konuşalım.
Tabii, tabii, tabii.
O zaman şöyle masaya geçelim mi?
Buyurun, buyurun tabii, buyurun.
Teşekkürler.
Hadi Tuna, hadi.
Ya! Zıp zıp tavşan geldi. Zıp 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 geldi. Zıp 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 zıp. Haydi partiye! Haydi partiye!
Pardon, pardon. Siz kimsiniz?
Tuna ben, Tuna ben, Tuna, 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 Tuna.
Aa, Tuna?
Parti, parti time, parti zamanı. Hep beraber bu apartmanın, bu senenin en güzel partilerinden birini yapacağız. Parti yeri burası. Dünyanın en güzel parti merkezi. Geçenlerde 70'ler partisi yapmıştık. Şimdi sırada ne var? Hayvanat partisi. Hayvanat partisinde sen ne olacaksın Meltem?
Hayvanat Partisi kostümlü.
Evet. Ne güzel olmuşum değil mi Gönül?
Çok, çok.
Çok güzel oldum, çok çok. Bir sesleri de kontrol etmek lazım. Sabaha kadar bangır bangır, bangır bangır parti yapacağız. Emine, sen ne olacaksın partide?
Ben flamingo olmak istiyorum.
Güzel.
Hüseyin de olsa olsa öküz olabilir. Ha, hatta beygir bile olabilir.
Süper fikir. Sen flamingo, Hüseyin öküz, ben tavşan. Sen ne olacaksın Meltem?
Tunacığım, misafirlerimiz evi görmeye geldi.
Ay ay misafirler de var. Siz de katılın partiye. 70'ler partisinden sonra şimdi de hayvanat partisi. Siz ne olmak istersiniz partide?
Tavşan Bey oğlum ne partisi?
Hayvanat partisi. Bayılıyoruz biz parti yapmaya. Sabahlara kadar parti yapıyoruz. İşte o partide bugün siz de olun. Siz de bize katılın. Madem geldiler katılsınlar. Niye katılmasın efendim, efendim Meltem?
Tuna.
Yok oğlum, biz yaşlı insanlarız. Kaldırmaz bizim kafamız şimdi.
Amca yüzünden belli, gözler yalan söylemez. Sen de seviyorsun partiyi. Madem altlı üstü oturacağız, biz sizin üstünüze oturuyoruz. Bangır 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 bangır. Sabaha kadar dans, sabaha kadar eğlence. Amca sen zürafa ol, sen de civciv. Bize inanılmazın aşkını anlatın. Zürafayla civcivin aşkı. Ho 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 ho.
Tuna. Ben de biraz sonra ejderha olacağım. Böyle alevler çıkacak.
Aman ne güzel! Meltem ejderha olmaya karar verdi. Ejderhamız, tavşanımız, civcivimiz, zürafamız, öküzümüz ve de flamingomuz var. Harika bir parti olacak sabaha kadar. Allah nasıl tepineceğiz, nasıl tepineceğiz, nasıl tepineceğiz? Tepineceğiz, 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 tepineceğiz. Aa! Aa! Amca, zürafa kostümü giymene gerek yok. Sen zaten zürafa gibisin. <laughs>
Ne yapıyorsun Tuna?
Normal. Şaka, tabii komiklikler, şakalar, eğlenceler.
Normal. Pembe beyaz bir tavşan olarak geliyorsun ve normal.
Tabii canım.
Hı. Evet. Arkadaşlar ne yapmaya çalıştığınızın farkındayım ben. Yani biliyorum evi satmamı istemiyorsunuz. Buradan gitmemi istemiyorsunuz. Anlıyorum. Ama ben bu evde mutsuzum.
Çok haklısın. Çok haklısın Meltemciğim.
Ne olur bana müsaade edin. Bırakın satayım ben bu evi. Biz yine arkadaş kalırız. Siz yine benim hayatımda olursunuz. Ama ben bu evde yaşamak istemiyorum.
Kusura bakma Meltemciğim. Hadi gidelim biz Tuna. Telefonumu da alayım tabii. Hadi canım.
Teşekkür ederim. Yani gitmek zorunda değilsiniz bu arada.
Yok biz gidelim zaten. Sen de üstünü başını değiştir Tuna. Hadi gel.
Tuna çok şeker olmuşsun. Efendim Murat Bey. Buyursunlar, ben evdeyim. Hı, müsaitim. Tavşanımız da yok. Sağ olun.
Yok Tuna, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hırs yaptım, Meltem'e bu evi sattırmayacağım ben.
Sattırma Gönül. Satılmaması lazım zaten. Böyle bir şey olur mu ya? Ev satılırsa ne olacak ondan sonra? Meltem gidecek, bilmem nerede oturacak. Ama barışmaları ondan sonra mümkün olmayacak yani.
Ama zaten barışmasınlar.
Anlamadım. Ne demek barışmasınlar?
Öyle, barışmasınlar.
Ağzından çıkan lafı kulağın duyuyor mu? Barışmasınlar ne demek Gönül? Saçmalama Allah aşkına.
Evet, gayet duyuyor.
Niye barışmasınlar? Ne böyle bir şey söylüyorsun ki?
Haluk'un hayatında başka bir kadın varmış.
Ne?
Evet. Meltem görmüş.
İnanmıyorum.
Ya ben de aynen böyle dedim, inanmıyorum dedim ama Meltem gözleriyle görmüş, eminim diyor.
Eminim. Yani Haluk böyle bir şey mi yapmış? Ben şu anda Haluk'un gözümdeki değeri sıfır, sıfır bile değil. -1 milyon oldu Gönül. Yazıklar olsun ya.
Şoktayım, şok.
Ama ben bunun hesabını Haluk'a sormazsam ben de Tuna değilim.
Sen sor Tuna, sen sor. Ama Meltem bana söz verdirtti. Ben hesap mesap soramam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.